Canlarım selam. Ben İdil. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım canlarım. Evet. Başlıktan da göreceğiniz gibi Temu alışverişi. Şöyle bugün paketim geldi. Evet arkadaşlar. Dedim ki arkadaşlarımla paylaşayım yahu. Belki beğenirler. <laughs> Arkadaşlar bugün çok soğuk. <laughs> Bahar gelmesine rağmen kar yağıyor ve dehşet soğuk. Ben de böyle el tozluklarımı taktım. Evet sağ olsun canım Türkan'ım beni düşünüp o sevgi dolu elleriyle bana bunu örmüş. Çok seviyorum. Evet. Beni de sıcacık tutuyor. Evet arkadaşlarım, uzatmadan videoya hemen geçelim. Aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Evet, bu arada <laughs> yüzüm gözüm kaymış durumda. Dışarıdaydım. Kar yağışından perişan oldum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Ben kendimi öyle bir kaptırmışım ki bu arada. Bilmiyorum kaç tane aldım. Evet. Burada arkadaşlar bir sürü kirpik diyeyim. Şöyle tam kirpikleri sevmiyorum. Genellikle alırsam da MAC'ten alıyorum ama şöyle kirpiklerden satın aldım. Şuraları tek tek takıyorsunuz. Çok güzel duruyor. Bu karamel rengi. Evet. Bundan iki tane sipariş etmişim. Ben kendime böyle güzel bir kaptırmışım. İki tane sipariş etmişim. Şöyle o kadar inceler ki, o kadar ince gözüküyorlar ki ben daha açıp bakmadım bu arada. Bir dakika, açabilir miyim? Evet. Hiç açıp bakmadım ama aman ha, gerçekten çok ince kirpikler bu arada. Dehşet derecede ince. Yani bu kirpiklerden ilk görünümde çok memnun kaldım. Çünkü ben daha önce Kore mağazasından satın almıştım. Birebir aynılar bu arada. Neyse, çok memnun kaldım. Bir de <laughs> arkadaşlar şunlarda o kadar çok sipariş etmişim ki hiç haberim yok. Girip inceledim, baktım, evet etmişim yani, bakmışım. Şöyle kitap şeklinde geliyor. Şu Palm'ın kirpikleri de bu arada çok güzel arkadaşlar. Bu Fox modeli, tilki modeli. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok ince ve çok yumuşak. Bu arada burada marketlerde şu tarz satılmıyor da şu tarz satılanlar var. Fiyatları genellikle 12-13 euro civarı.
Yani ve bunlar kadar da büyük değil bu arada. Şu kadar falan. Şurası kadar. Evet, bu da böyle. Fiyatlarını bu arada görüyor olacaksınız. Ekleyeceğim. Eğer ki <laughs> kirpik arayışında olanlar varsa. <laughs> Evet. <clears throat> Ben memnun kaldım. Bakalım kullanacağım. Daha kullanmaya başlamadım tabii ki ama bunları kullanacağız. Aa evet. Bunlar da tekrar kahverengi renginde aldım. Genellikle doğal makyaj yaptığım için. Şöyle daha da yakınlaştırayım. Gerçekten çok yumuşaklar ve çok inceler. Bunlar gerçekten gözde çok doğal durur. Ama bunların hepsi tek renk, tek boymuş. Yani bu tek boy niye böyle sipariş ettim onu bilmiyorum. Bu da çok güzel kahverengi, karamel rengi. Yani renk boy boy olsaydı aslında çok daha iyi olurdu. Şimdi üçüncüsüne geçtik arkadaşlar. Bu da siyah. Bu da tek tek boy. Boy boy değil maalesef. Bu da böyle. Bunlar gerçekten taktığınızda çok doğal duruyorlar. Mesela buradaki boy boy arkadaşlar. Şunlar boy boy. Görüyor musunuz? Kirpik dizilimine göre. Neyse geçtik. Sıradaki ne? Şu da tavşan modeliydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle göstereyim. Daha yakından. Evet. Bunlar da tek boy. Bu biraz bana <clears throat> abartı olur gibi geldi. Bilmiyorum. Büyük bir ihtimal <laughs> resimden beğenip almışımdır. Ama tabii ki deneyeceğiz. Yani gözde bunlar güzel duruyor. Neyse. Şimdi son kirpiğimi artık açıyorum. Ay bunlar çok güzel. Hop düştü. Evet. Bu da arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereyim. Bunun rengi de kahverengi ile siyah arası bir şey. Ve evet bunlar da yumuşak. Evet bu da böyleydi. Yani toplamda oradan 1, 2, 3, 4, 5, 5 kitap. <laughs> 2 tane de şöyle almışım. Neyse artık ölene kadar kullanırım. Sonra arkadaşlar, kedilerim için, benim yavru tüylü bebikalarım için, kuyruklu bebikalarım için oyuncak aldım. Evet, bundan daha önce almıştım. Çok da beğenmişlerdi şöyle.
Evet, bayağı da oynamışlardı. Bir tane de böyle bir oyuncak aldım. Sonra bir tane daha olacaktı. Bir dakika, evet. O da elime geldi. Bir tane de şöyle aldım. Fiyatlarını zaten dediğim gibi koyacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunu da inşallah severler. Böyle rengarenk. Bu oyuncağın içinde ne var bilmiyorum ama hepsi çıldırdı. Gerçekten çıldırdı. Değişik değişik hareketler yapıyorlar. Kendilerini yerlerde işte böyle sürüyorlar. Dönüyorlar kendi etrafında. Ve bunun için kavga ediyorlar. Keşke biraz fazla alsaydım. Yani bilmiyorum, normalde şeker oyuncaklarla oynamayı pek sevmez ama <laughs> bunu çok sevdi. Acayip. İnanmıyorum, sırılsıklam yapmışlar. Bakın nasıl sürtünüyor. Keşke fazla alsaydım. Gerçekten çok sevdi, vermiyor. Tavsiye ederim şiddetle. Gerçekten çok güzelmiş ama bir şunlardan korktum ya. Boğazlarına kaçar mı acaba diye. Böyle çok çekiştirseler. Belki şu boncukları çıkaracağım arkadaşlar. Bir o hoşuma gitmedi onda ama hepsi çılgın gibi. Şu anda videoyu koyacağım, izlersiniz. Gerçekten tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar. <laughs> Ver bana, benim o. No, Allah, şaka yaptım. <laughs> Leo da orada bekliyor alabilmek için. Tatlı. Evet. Bir de böyle aldık. Burada boncukları var. İnşallah bunu severler. Güzel güzel oynarlar. Evet, bunu da attık. Daha sonrasında arkadaşlar 3 tane telefon kılıfı aldım. Şöyle. Bir dakika. Şu siyahtan başlayayım. Bu arada görüntülerini de koyacağım size. Bir tanesi şöyle. Şöyle üzerinde canavarlar var. Çok tatlı. Bu 16 Pro Max için. Evet, geçtik. Bir tanesi de bilmiyorum. Umarım bu olur. Ben video çekerken şöyle göstereyim size. Aynalı. Ben video çekerken telefonumla çekiyorum. Telefonumun ön kamerasını kullanıyorum. Bunda dedim ki ayna var. Kendimi görebilirim. Arka kamerayı kullanabilirim. O yüzden bunu aldım. Ama telefon kılıfları iyi bir kalitede geldi bu arada. Bir de Allah'ım yarabbim çok seviyorum. Ben domuzları çok seviyorum. Bir de şöyle domuzlu bir kılıf aldım. Evet, bakın burnundan sümüğü akıyor. Evet. Bir de bunu aldım. Bu ayrıca şarj şeyle birlikte geliyordu arkadaşlar. Şarj adaptörüyle şöyle, yani adaptör kılıfıyla birlikte geliyordu. Şöyle. Evet.
Yani bir de onu aldım. Kılıfların üçü de iyi kalitede geldi bu arada. Gerçekten iyi kalitedeler. Kılıflardan memnunum. Kirpiklerden de gerçekten iyi kalitede olduklarını düşünüyorum. Onlar da iyi kalitede geldi. Neyse, şunları da şöyle atalım. Sonra arkadaş, Allah'ım şu. Şimdi arkadaşlar size görüntüsünü de koyacağım. Bu bir pilav kalıbı. Pirinç. Böyle pilav yaptığınız zaman kedili buradan çıkıyor. O kadar güzel ki. Evet, çok beğendim. Hatta bu benim düşündüğümden bayağı büyük geldi bu arada. Ben daha küçük diye dedim. Hani şu şeyler, Asyalılar <laughs> öyle minik minik porsiyonlar yiyor ya, küçük bekliyordum. Kocaman geldi yani. Acayip mutluyum, çok sevindim. Onu aldım arkadaşlar. Burası çok hışır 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 yapacak. Bir dakika, şunların hepsini ben bir çıkartayım. Ha bu arada telefon kılıfları için söylemeyi unuttum. Benim telefonumun arkasında şöyle küçük lensler vardı. Maalesef o kılıflar bu lenslerle birlikte olmuyordu. O yüzden bu lensleri çıkartıp attım. Kılıflarımı benim video çekerken. Çünkü bu kılıfların arkası şöyle. Şuraya oturmuyor. Eğer telefonunuzda öyle lensler kullanıyorsanız koruma lensleri, bilginiz olsun canlarım. Ay şu anda var ya sıcacığım yani. Evet, neyse. Hemen geçelim. Bu neymiş? Bir dakika. Aa, bu da arkadaşlar normalde hani gözlerim çok alerjik, dışarıdan bu tarz şeyler almam ama merak ettim, yorumları çok iyiydi. Bu şu kirpikleri yapıştırmak ve gözden çıkartmak için. Bu gözden çıkartmak için remover. Bu kirpik yapıştırıcısı. Bir de şöyle cımbızı geliyor ama cımbızının şurası birazcık sivri. O yüzden beğenmedim. Bir tane daha zaten daha ilk aldığımda yani ısmarlarken beğenmedim. Şeyler için aldım. Yapıştırıcılar için aldım. Çünkü gerçekten yüksekti notları. O yüzden ayrıca cımbız sipariş ettim kendime. Şuradan hatta göstereyim. Şunu aldım. Açamıyorum. Neden? Hello. Evet.
Şöyle. Bu birazcık daha oval. Şöyle bir cımbız sipariş etti, aldım. Sonra yere bir şey düştü. Aa, şunlardan piercing sipariş ettim arkadaşlar. Bunlar onluydu. Onlu geliyordu. Cerrahi çelik olarak geçiyor. Cerrahi çelik, hatta kulağımı da şöyle taktım. Size de göstereyim. Şöyle. Gayet güzeller. Hemen taktım. Onlu geliyordu. 6 tanesini taktım. 4 tane de burada var. Gayet başarılı. Bunları herhangi bir piercingçiden satın aldığınızda yani fiyatlarını biliyorsunuzdur tek adet. Neyse, bir de arkadaşlar şunlardan sipariş ettim. Şöyle. Üçlü halde. Yani şurada görebilirsiniz. Ben bunu daha önce Türkiye'den bir piercingçiden satın almıştım. Şunu. Evet. <laughs> Yani bunu tabii ki orada ödediğim bir tane fiyatını Temu'dan herhalde bir 10 tane alırsınız. 10 paket alırsınız. Ama bunların şu şeylerini beğenmedim. Çok ince. Yani şurada kullanmak için. Böyle piercing deliklerinde kullanmak için değil. Ama topları bilmiyorum kalitesi nasıldır. Bakacağız. Şuraları ince arkadaşlar. Bir de bunlardan aldım. Bunlar da aynı şekilde cerrahi çelik. Genellikle piercinglerimi cerrahi çelik olarak seçiyorum ben. Çelik var, bir de cerrahi çelik var. Ya da titanyum. Neyse arkadaşlar, bir de şöyle piercing aldım. Bunlar da onlu. Önü top, arkası şöyle delik. Genellikle ben de şu topları hep kaybettiğim için öyle fazla fazla aldım. Aa, şimdi göreceksiniz, resmimi koyacağım. Kocacığıma şöyle banka kartına takmak için evet şöyle bir sticker aldım ve çok güzel. Buyurun efendim, şuradan resmini görelim. Evet, görüyor musunuz ne kadar mutlu oldu? Evet. Şöyle bir sticker aldım. Bu da arka tarafıydı. Arka tarafına takmadık. Çünkü orada kodlar var ya, lazım oluyor bazen internetten alışveriş yaparken. Ona aldım. Peki ya ben kendime ne aldım? Bakın. Buy all the things diye şöyle bir sticker aldım. Bu da benim kartıma taktım. Çok güzel. Bayıldım. Hatta neyse, resimden şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Kartların stickerları. Sonra arkadaşlarım şöyle iki tane şöyle ay şeklinde, yani şurada bilmiyorum görebilir misiniz ama evet, bir tanesini hemen buraya taktım ben. Şuraya.
Bundan da iki tane aldım. Bu çok güzelmiş. Beğendim. Bar uzunluğu da güzel. Ve bir de şunu satın aldım. Bu da çok tatlış. Bunu da beğendim. Keşke bundan birkaç tane alsaydım ya. Niye bir tane aldım bilmiyorum. Denemek istedim. Çünkü barı biraz uzun bunların. Yani barı dediğim şu içerisindeki hani şu demir uzunluğu var ya, şurası. Onu kastediyorum. Evet, bir de bunu aldım. Memnunum, sevdim, hem de çok sevdim. Son olarak da şöyle göbek için piercingler aldım arkadaşlar. Ama bunu <laughs> baktığımda bir tanesi eksik geldi bu arada. Neyse, ben onu zaten kullanmazdım ama bir tanesi eksik geldi. O yüzden şey yaptım. Bu böyle dörtlü bir setti. Yine de yani Temu'ya yazdım bir tane eksik diye. Bilmiyorum ne olacak. İade alabilir miyim, alamaz mıyım veya ne olur onu da bilmiyorum. Bir tanesi şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Bir diğeri şöyle. Göbek piercingi bunlar. Ve üçüncüsü de şöyle. Ben bunun için satın aldım bu arada. Çok beğendim bunu. Sade. Bir ikincisi de bu. Bunlar şeyde çok güzel oluyor. Hem üstte hem altta göbekte delik olunca çok güzel duruyorlar. Neyse arkadaşlar, bir de bunu aldım oradan. Dediğim gibi bir tanesi eksik geldi. Önemli değil artık. Onu herhalde Temu'yla hallederiz. Hiçbir zaman mağdur etmedi. Evet, bunu da koyalım. Ve son olarak bitti ya. Hemen bitti. Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir havuç şeklinde falçata tarzı ama falçata değil. Farklı bir şey var. Şöyle göstereyim size. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Falçata şeklinde ama falçata değil. Şurası testereli. Görebilecek misiniz? Evet. Şurası böyle testere gibi. Burası da böyle düz. Keskin. Paket açacağım. Paketleri açmak için kullanacağım. Bakalım hemen deneyelim.
Açıyor mu? Bak. Gerçi bunları yırtmak kolay da. Evet arkadaşlarım, bir de ben bunları aldım. Çok güzel. Buna bayıldım. Evet canlarım, paketlerimi açtım, bitirdim. Eğer ki sormak istediğiniz bir şey varsa, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa canlarım yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde yanıtlarım. Umarım videomu keyifle, severek, beğenerek izlemişsinizdir. Seviyorum yahu sizleri. Görüşürüz. Bay bay.